Selamlar arkadaşlar, kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz. 11 ayın sultanı Ramazan ayımız yine geldi. Bir heyecanlar bastırmıştım umarım sizde. Beni birazcık bastırıyor. Ramazan'ı gerçekten çok seviyorum. Özellikle o iftar sofraları, sahurdaki uykusuzluk hallerde kahvaltılar falan çok güzel oluyor. Şimdi Ramazan ayında beslenmemiz nasıl olacak? Kilo almak isteyenler, kilo vermek isteyenler, formunu korumak isteyenler, abi biz ne yapacağız diye çok sorular gelebiliyor. Instagram'dan özellikle Ramazan ayı yaklaştı, videolar yapabilir misin abi şeklinde de video şeyler geldi, istekler geldi. Bunun üzerine kısa şekilde beslenme ve antrenman düzeyimiz nasıl olacak? İki part şeklinde video çekmeyi düşünüyorum. Hem sizleri böyle çok tutmadan hem de kısa ve bilgilendirici bir şekilde yapabilecek bir yol izlenimi vermek istiyorum sizlere. Şimdi öncelikle sahurla başlayalım. Sahurumuza kalktık. Çarşamba günü akşam kalkacağız sahurumuza. Sahurda ne yiyeceğiz? Arkadaşlar, kilo almak isteyenler veyahut da kilo vermek isteyenler birazcık oynamalar yapacak. Varsayıyorum ki yiyeceğimiz şeyler belli. Yumurta yiyeceğiz, yulaf yiyeceğiz abi. Bunların mantığı protein açısından yumurtanın daha verimli olduğundan kaynaklı. Yulaf da sizin sindiriminizi biraz daha, sindirimin açısından biraz daha uzun sürdüğünden kaynaklı açlığınızı biraz daha koruyacak. Yani sahurda yediğimiz zaman iftara kadar bizi birazcık tutacak şekilde yulaf yemenizi öneririm. Varsayıyorum kilo alacak kişiler. Yulafı mesela işte bir su bardağı yiyorsanız 1,5 su bardağına çıkarabilirsiniz. Varsayıyorum işte fıstık ezmesi yiyeceksiniz, muz yiyeceksiniz. Fıstık ezmesini bir çay kaşığı yiyorsanız bir yemek kaşığına tekabül edebiliyor zaten. Bir yemek kaşığı yiyebilirsiniz. Yani buradaki mantığımız kilo alacak kişiler buradaki miktarı arttıracakken kiloyu verecek kişiler veyahut da formunu tutacak kişiler buradaki verimini, buradaki miktarı biraz daha düşük tutmanız lazım. Yani karbonhidrat kısmını birazcık daha düşük tutmanız lazım. Zaten sahurda yiyecek olduğunuz şey iftara kadar sizi sürekli kardiyo içerisinde tutacağından kaynaklı sahurda yediğiniz şey çok önemli. Yani ben şöyle örnek olarak verecek olursam form tutacak kişilere veyahut da kilosunu koruyacak kişilere yönelik söylüyorum. Yumurtanızı yediniz. 4 tane yumurta yiyorsun hatta 5 tane yumurta yiyorsun. Sarısını mı ayırayım, şunu mu yapayım? Hiç girme abi onlara. Hepsini bütün ye. Sıkıntı yok. Zaten şeydesin hani oruçlu olacaksın. O yüzden o gün boyunca onlar zaten sindirilecek, anladın mı? Sana onları yağ olarak veyahut da su ödeme olarak gelmeyecek. O yüzden yumurtanın bütününü yiyebilirsin. Oradaki yağları da alabilirsin. Yulafınızı mutlaka yiyin. Yulaf gerçekten çok önemli. Ben şunu yapmayı düşünüyorum. Kendimden yol göstererek böyle örnek vereyim. Yumurta mesela 5 yumurta yiyeceğim. İçerisine lor peyniri atacağım. Lor peyniri sindirimi biraz daha geç olduğu için protein enzimi daha iyi vücutta salgılanacağı açısından lor peynirini tüketebiliriz. Protein açısından bizi zengin tutacak ve geç sindirileceğinden kaynaklı protein ihtiyacımızı vücudumuzda hep karşılayacak. O yüzden 5 yumurta yerken yanına lor peyniri de, hatta üzerine falan da ekebilirsiniz, böyle güzel olur. Yanına yulaf ezmem.
Pirinç unu, muz, fıstık ezmesi düşünüyorum bu şekilde. Zaten sahurlarda da örnek olarak böyle paylaşım yapacağım. Instagram'dan da bu ara beni takip ederek örnek bir şekilde beslenme, antrenman metotları görebilirsiniz arkadaşlar. Sorularınızı da oradan iletebilirsiniz. Bu şekilde sahurumu hazırlamayı düşünüyorum. Yanına tabii ki de yine sebzelerim olacak. Önemli olan iftar. İftarda yediğiniz şey çok çok önemli arkadaşlar. İftar yiyecek olduğumuz şey antrenman performansınızı, sindiriminizi o kadar çok etkileyecek ki. O yüzden iftar zamanı geldiği zaman bir su bardağıyla iftarınızı açın. Yanına bir hurma atabilirsiniz. Hem gün boyunca zaten aç kaldığınız için oradaki şeker oranınızı da karşılamış olur. Ve lif kaynağı açısından da çok güzel bir kaynaktır. Tüketebilirsiniz. Aynı zamanda Peygamber Efendimizin de sünnetine uyabilirsiniz bu şekilde. Pirinç yiyorsunuz. Pirinci varsayıyorum işte bir su bardağı mı yiyorsunuz normal öğününüzde? Bir yarım su bardağı şeklinde. Yani o pirincin miktarını biraz az tutun iftarda. O şekilde pirincinizi yiyin. Artık hani yanına tavuk mu yiyeceksiniz? Zaten sebze yemekleri mi yiyeceksiniz? Onu da yiyebilirsiniz. Bu arada çorba da içebilirsiniz. Bir kase çorba da içebilirsiniz. Çünkü gün boyunca midenize besin girmediği açısından, belki midenizin biraz daha rahatlama açısından, sindirim açısından çorba öncelikli olarak iyi olabilir. Bu şekilde iftarımızı yaptıktan sonra, yani midemizi çok doldurmuyoruz. Midemizi çok doldurmadıktan sonra 1 saat, 1,5 saat sonra antrenmana gidiyoruz. Antrenmanı zaten ben anlatacağım. Antrenman metotları falan ayrı videoda olacak. Antrenmandan geldikten sonra işte o bir su bardağı, mesela normalde bir su bardağı mı yiyorsun? 1,5 su bardağı yiyerek normalde günde 2 su bardağı yediğin pirinci bu şekilde karşılayabilirsin. Yani anlatabildim mi? Umarım anlatabilmişimdir. Yani normalde günlük uyguladığın tarifede 2 su bardağı pirincin var mesela. Bunun yarım su bardağını iftarda kullanıyorsun. Antrenmandan sonra o 1,5 su bardağı ile beraber onu telafi etmiş oluyorsun. Antrenmanlarınızda çok uzun süre tutmayın zaten. Bu şekilde de beslenmenizi iftardan sonra da yaptığınız zaman günde 3 öğün etmiş oldu. Kilo alacak kişilere küçük bir detay vereceğim. Zaten çok fazla öğün yeme şansımız olmayacak. Varsayıyorum ki 3 öğün yiyoruz. Antrenmandan sonra shake tarifi yapabilirsiniz. Kilo aldırıcı shake tarifi. Antrenmanınızı bitirdiniz. Shake'iniz yanında olsun. Shake videosu da gelebilir. Eğer yorumlarda istiyorsanız bunu belirtin. Ramazan shake videosu da yapabilirim bu şekilde. Shake'inize mesela işte kilo aldıracak şeyler eklediniz. Yulafınızı eklediniz, pirinç ununuzu eklediniz, gainer'ınız varsa gainer'ı eklediniz. Bu şekilde alıyorsunuz. Aldıktan sonra da öğününüzü yaptığınız zaman kaloriyi bu şekilde arttırmış oluyorsunuz. En azından kilo vermektense belki o kilonuzu tutabilirsiniz veyahut da kilo da alabilirsiniz durumunuza göre. Bu şekilde de kilo alacak kişiler de bundan faydalanabilir. Umarım aklınıza bir soru işareti kalmamıştır. Ne yapacağınızı böyle ufak tefek de olsa size yol gösterebilmişimdir. Eğer başka sorularınız varsa mutlaka yorum olarak belirtebilirsiniz. Bunu da yönelik bir video çekebilirim ve bu şekilde aklınıza soru işaretlerini de giderebiliriz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Hayırlı Ramazanlar.